Esenlikler bilimsever dostlar. Evrenin Dokusu kitabının 72. ve son videosuyla karşınızdayız. Bugün uzay zamanı bileşenleri ve iç dış uzay konularını okuyarak kitabımıza son vereceğiz. Uzay zamanın bileşenleri. Bu kitap boyunca periyodik olarak uzay zamanın mikroskobik ötesi bileşenlerini ima ettik. Ama her ne kadar bunların varlığı konusunda elimizde dolaylı kanıtlar varsa da henüz bu bileşenlerin gerçekte ne olabilecekleri konusunda hiçbir şey söylemedik. Elbette bunun bir nedeni var. Çünkü bunların ne olduğu konusunda bizim de hiçbir fikrimiz yok. Veya belki de şöyle demeliyim. Uzay zamanın temel bileşenlerini tanımaya gelince gerçekten doğruluğuna güvendiğimiz hiçbir fikre sahip değiliz. Bu kavrayışımızdaki büyük bir boşluktur. Ama şimdi bu probleme tarihsel bağlamı içinde bakmakta yarar var. Eğer 19. yüzyıl sonlarında bilim insanları arasında maddenin temel bileşenlerinin ne olabileceği konusunda bir anket araştırması yapmış olsaydınız, evrensel bir fikir birliği olmadığını görürdünüz. Yalnızca bir yüzyıl önce atom hipotezi henüz tartışmalıydı. Konuyu yanlış düşünen ünlü bilim insanları vardı. Ernst Mach da bunlardan biriydi. Üstelik atom hipotezinin 20. yüzyıl başlarından sonra yaygın bir biçimde kabul görmeye başlamasından itibaren bilim insanları bu yapıyı çok daha temel olduğuna inanılan bileşenlerle güncellemeye devam ettiler. Örneğin önce proton ve nötronlar, daha sonra kuarklar. Sicim kuramı bu yoldaki son adımdır. Ama henüz deneysel olarak doğrulanmadığı için doğrulanmış olsa bile geliştirmeyi bekleyen çok daha rafine bir kuramın varlığını olanaksız kılmazdı. Doğanın temel maddesel bileşenleri konusundaki araştırmaların sürdüğünü belirtmemiz gerekir. Uzay ve zamanın modern bilimsel bir bağlamda birleşmesi 1600'lerde Newton'a kadar gider. Ama mikroskobik bileşimleri konusunda ciddi olarak düşünülmeye başlaması için genel görelilik ve kuantum mekaniğinin 20. yüzyıldaki keşiflerinin beklenmesi gerekti. Bundan ötürü tarihsel zaman ölçeklerinde uzay zamanı çözümlemeye henüz başlamış sayılırız. O yüzden atomları uzay zamanın en temel bileşenleri konusunda tanımlayıcı önerilerin olmayışı konunun bir zayıflığı değildir. Sahip olduğumuz kadarını uzay ve zamanın sağduyunun ötesinde birçok özelliğini ortaya çıkardık.
elde etmiş olmamız 100 yıl önce tahmin bile edilemeyecek bir ilerlemenin göstergesidir. Doğanın en temel bileşenleri konusundaki araştırma, madde olsun, uzay zaman olsun, bizi gelecekte de bir süre meşgul edecek olan zorlu bir uğraş olacaktır. Uzay zaman için temel bileşen araştırmalarında şimdilik gelecek vadeden iki yön var. Önerilerden biri sicim kuramından, diğeri ise halka kuantum kütle çekimi adlı kuramdan geliyor. Sicim kuramının önerisi üzerinde ne kadar ciddi düşündüğünüze bağlı olarak ya sezgisel olarak hoşunuza gider veya ciddi bir düş kırıklığı uğratır. Uzay zamanın dokusu hakkında konuştuğumuzdan öneri tıpkı bir tişörtün ipliklerinden dokunmuş olması gibi uzay zamanın da sicimlerden dokunmuş olabileceğini söyler. Yani nasıl çok sayıda ipliği uygun bir biçimde bir araya getirmek tişörtün dokusunu ortaya çıkarıyorsa, çok sayıda sicimi uygun şekilde bir araya getirmek de genel olarak uzay zamanın dokusu adını verdiğimiz şeyi ortaya çıkarıyor olabilir. O zaman madde sizin ve benim gibi bağlam içinde hareket eden, birbirlerine uzay zaman sicimleriyle bağlanmış, titreşen sicimlerin bir kümelenmesine dönüşür. Tıpkı biten bir gürültünün ardında başlayan zengin bir müzik veya düz bir malzeme üzerine işlenen ayrıntılı bir desen gibi. Ben bunu çekici ve inandırıcı bir öneri olarak görüyorum. Ama henüz hiç kimse bu kelimeleri kesin matematiksel ifadelere dönüştüremedi. Görebildiğim kadarıyla bunun önündeki engeller pek küçük değil. Örneğin tişörtünüzün kumaşı tamamen sökülürse elinizde bir iplik yığını kalır. Bu sonuç çok gizemli olmasa bile bazen kafa karıştırıcı olabilir. Ama benzer bir durumu sicimlerle, uzay zaman iplikçikleriyle düşünmek beyni epeyce zorluyor. Uzay zamanın dokusundan sökülen veya daha uygun bir benzetmeyle uzay zamanı oluşturmak için henüz bir araya getirilmemiş olan sicim yığınıyla ne yapılır? Bunları tişörtün iplikleri bir araya getirilmesi gereken ham madde olarak düşünme eğilimi olabilir. Ama bu kesinlikle temel olan bir gizemli durumu hafife almak olur. Sicimleri uzayda ve zamanda titreşmekte olarak gözümüzde canlandırıyoruz. Ama sicimlerin kendilerinin birleşerek oluşturdukları varsayılan doku olmazsa uzay ve zaman yoktur. Bu öneride sayısız sicim bir araya gelip onları oluşturmadığı sürece uzay ve zaman kavramlarının anlamı yoktur.
Bu yüzden bu öneriyi anlamlandırmak için sicimlerin önceden var olan uzay zaman içinde titreşmekte olduklarını varsayan bir yapı gerekir. Sicim kuramının uzay zamanın sicimlerin ortak hareketleriyle ortaya çıktığı tümden uzaysız ve zamansız bir formülleştirmesine ihtiyacımız var. Her ne kadar bu amaca yönelik ilerlemeler varsa da şu ana kadar hiç kimse sicim kuramının uzayın ve zamanın önceden var olmadığı bir formülüyle fizikçilerin fondan bağımsız formül olarak adlandırdıkları formül ortaya çıkmadı. Genelde bütün yaklaşımlar sicimleri kurama elle yerleştirilen uzay zamanın içinde titreşmekte olarak alıyor. Fizikçilerin fondan bağımsız bir yapıda olacağını varsaydıkları gibi uzay zaman kuramdan çıkmıyor. Kurama kuramcının kendisi tarafından yerleştiriliyor. Birçok araştırmacı fondan bağımsız bir formülün geliştirilmesini sicim kuramının önündeki çözülmemiş tek problem olarak görüyorlar. Bu yalnızca uzay zamanın kaynağı konusunda bir fikir vermekle kalmayacak ama fondan bağımsız yapı bölüm 12'nin sonunda karşılaştığımız kuramın fazladan boyutların geometrik biçimini seçemiyor olması sorununa da bir çözüm getirecek. Mantık şöyle işliyor. Kuramın temel matematiksel formülleri bir kere özel bir uzay zamandan bağımsız hale gelirse sicim kuramı bütün olasılıkları araştırabilir ve belki de bu olasılıklar arasında bir karar verebilir. Uzay zaman iplikçikleri olarak sicimler önerisinin karşı karşıya kaldığı bir diğer güçlük, bölüm 13'te öğrendiğimiz gibi sicim kuramının sicimlerin yanında başka bileşenleri de olmasıdır. Bu diğer bileşenler uzay zamanının temel yapısında nasıl bir rol oynayabilir? Bu soru zar dünyalar senaryosuyla kesin bir biçimde rahatlatıcı bir çözüme kavuştu. Eğer yaşadığımız 3 boyutlu uzay bir 3 zar ise acaba zarın kendisi mi ayrışamaz yapıda yoksa kuramdaki diğer bileşenlerden mi oluşmakta? Örneğin zarlar sicimlerden mi oluşmakta yoksa zarlar ve sicimlerin her ikisi de temel yapıda mı? Eğer bir başka olasılığı göz önüne alırsak acaba hem zarlar hem sicimler daha temel başka yapı taşlarından oluşuyor olabilir mi? Bu sorular modern araştırmanın ön saflarında yer alıyor. Ama bu son bölümün konusu ipuçları olduğu için çok dikkat çeken bir fikirden daha söz edeyim.
Daha önce sicim M kuramında bulunan birçok zardan söz etmiştik. Bir zarlar, iki zarlar, üç zarlar, dört zarlar ve benzeri. Her ne kadar daha önce vurgulamamış olsam da kuramda aynı zamanda sıfır zarlar da var ki bunlar daha çok nokta parçacıklar gibi uzaysal uzanımları olmayan bileşenler. Bu kuantum kütle çekiminin şiddetli titreşimlerini açıklamak için nokta parçacık yapısından uzaklaşan sicim M kuramının tüm ruhuna aykırı gibi görünebilir. Ama sıfır zarlar tıpkı şekil 13.2'deki akrabaları gibi sicimler iliştirilmiş olarak vardırlar. Dolayısıyla etkileşmeleri sicimler tarafından yönetilir. O zaman bekleneceği gibi sıfır zarlar bildiğimiz nokta parçacıklardan çok farklı şekilde davranır. Ve en önemlisi de mikroskopik ötesi uzay zaman salınımlarının yayılması ve zayıflamasına rol üstlenirler. Sıfır zarlar kuantum mekaniği ve genel göreliliğin birleştirilmesinde nokta parçacıkların yarattığı sorunları ortaya çıkarmazlar. Gerçekten Rutgers Üniversitesi'nden Tom Banks ve Austin'deki Texas Üniversitesi'nden Willy Fischler, her ikisi de şimdi Stanford'da olan Leonard Susskind ve Stefan Schenker ile birlikte sicim M kuramının sıfır zarların sicimler ve daha yüksek boyutlu zarlar oluşturmak üzere birleştirebilen temel yapılar olduğu bir türünü formülleştirdiler. Matris kuramı olarak bilinen bu öneri M kuramındaki M'nin bir başka olası anlamı pek çok izleyen çalışmayı başlattı. Ama konunun zor matematiği bilim insanlarının bu araştırmaları tamamlamasını engelledi. Yine de fizikçilerin bu yapıda sürdürmeyi başardığı hesaplar öneriyi destekler gibi görünüyor. Eğer matris kuramı doğruysa bu her şeyin sicimler, zarlar ve hatta uzay ve zamanın kendileri uygun sıfır zar yığınlarından oluşuyor olması anlamına gelebilir. Bu heyecan verici bir bakış açısı olup araştırmacılar gelecekteki birkaç yıldaki ilerlemenin bu kuramın geçerliliği konusuna çok ışık tutacağı konusunda ihtiyatlı bir iyimserliğe sahipler. Şimdiye kadar uzay zamanın bileşenlerini bulmaya çalışan sicim kuramcıların izledikleri yolları araştırdık. Ama söz ettiğim gibi sicim kuramının en önemli rakibi olan halka kuantum kütle çekiminden gelen ikinci bir yol daha var. Tarihi 1980'lerin ortalarına kadar giden halka kuantum kütle çekimi, genel görelilik ve kuantum mekaniğini birleştirme konusunda ileri sürülen bir başka iddialı öneridir. Ayrıntılı bir tanımlamaya girişmeyeceğim. Eğer ilgileniyorsanız Lee Smolin'in Three Roads to Quantum Gravity adlı mükemmel bir kitabına bir göz atabilirsiniz.
Ama şu anda incelediğimiz konuyu aydınlatabilecek birkaç önemli noktadan söz edeceğim. Sicim kuramı ve halka kuantum kütle çekiminin her ikisi de çok uzun süredir bulunmaya çalışılan kütle çekiminin kuantum kuramını elde ettiklerini öne sürerler. Ama bunu çok farklı yolla yaparlar. Sicim kuramı on yıllar boyunca maddenin temel yapısını araştıran başarılı bir parçacık fiziği geleneğinden çıkmıştır. İlk dönem sicim araştırmacılarının çoğu için kütle çekimi en iyi olasılıkla uzak, ikincil bir ilgi alanıdır. Şimdi burada arkadaşlar halka kuantum kütle çekiminin ne olduğunu söyleyeceğiz. Kitapta neredeyse hiç değinilmedi buna. Bu da ayrı bir aslında öneri. Ve sağlam bir öneri bu da tabii ki sicim kuramı gibi. Halka kuantum kütle çekimi ise kaynağını tersine genel görelilik kuramının çevresine çok iyi yerleştirilmiş olan bir gelenekten alır. Bu yaklaşım benimseyenlerin çoğu için kütle çekimi her zaman ana odak noktasıdır. Bunları tek bir cümleyle karşılaştırmak istersek, sicim kuramcıları küçükle başlayıp yani kuantum kuramıyla başlayıp büyüğe, kütle çekimine ulaşmaya çalışırken, halka kuantum kütle çekim kuramcıları büyükle yani kütle çekimiyle başlar ve küçüğe yani kuantum kuramına ulaşmaya çalışır. Aslında bölüm 13'te gördüğümüz gibi sicim kuramı başlangıçta atom çekirdeği içinde işleyen güçlü nükleer kuvvetin kuantum kuramı olarak gelişti. Kuramın kütle çekimini de kapsadığı sonradan fark edildi. Öte yandan halka kuantum kütle çekimi çıkış noktası olarak Einstein'ın genel göreliliğini alır ve kuantum mekaniğini de açıklamanın yollarını arar. Spektrumun zıt uçlarından yapılan bu başlangıçlar iki kuramın gelişme yöntemlerine de yansımıştır. Bir dereceye kadar her birinin ana başarısı diğerinin başarısızlığı oldu. Örneğin sicim kuramı her şeyi titreşen sicimler olarak tanımlayarak kütle çekimi de dahil olmak üzere bütün kuvvetleri ve bütün maddeyi birleştirir. Halka yaklaşımından kaçınan tam birleştirme. Kütle çekimi parçacığı, graviton, özel bir titreşim desenidir. Ve bu yüzden kuram doğal olarak bu kütle çekimi element demetlerinin kuantum mekaniğine özgü olarak nasıl hareket ettiğini ve etkileştiğini tanımlar. Bununla birlikte söz etmiş olduğumuz gibi sicim kuramının günümüzdeki asıl başarısızlığı, içinde sicimlerin hareket ettiği ve titreştiği uzay ve zamanın varlığını arka plan olarak önceden varsaymasıdır. Tersine halka kuantum kütle çekim kuramının asıl başarısı, ki bu etkileyicidir, arka planda uzay zamanı varsaymıyor olmasıdır.
Halka kuantum kütle çekimi arka plandan bağımsız bir yapıdır. Bununla birlikte büyük uzaklık ölçeklerini uygularken bu olağan dışı ölçüde yabancı, uzaysız zamansız başlangıç noktasından bildiğimiz uzay ve zamanla birlikte genel göreliliğin bilindik ve başarılı özelliklerini çıkarmak araştırmacıların hala çözmeye çalıştığı zor bir konudur. Ki sicim kuramının günümüzdeki formülleriyle bu kolayca yapılıyor. Üstelik halka kuantum kütle çekimi sicim kuramıyla karşılaştırıldığında gravitonların dinamiğinin anlaşılması konusunda çok daha az ilerleme kaydetmiştir. Uyumlu bir olasılık, sicim kuramcıları ile halka kuantum kütle çekimi kuramcılarının çok farklı başlangıç noktalarından çıkarak aslında aynı kuramı kurmakta olmalarıdır. Her iki kuramın da halkalar içermesi, sicim kuramında bunlar sicim halkalarıdır. Halka kuantum kütle çekiminde bunları matematiksel olmayan bir dille açıklamak daha zordur. Ama kısaca bunlar uzay halkalarıdır. Aralarında böyle bir bağlantının işareti olabilir. Bu olasılık örneğin kara delik entropisi gibi her iki kuramın da uğraştığı problemlerde son derece uyumlu olmalarıyla da güçlenir. Ve uzay zamanın bileşenleri konusuna gelince her iki kuram da bir çeşit atomize yapı olduğunu ileri sürer. Bu sonuca işaret eden ve sicim kuramından kaynaklanan ipuçlarını görmüştük. Halka kuantum kütle çekiminden kaynaklanan ipuçları daha da inandırıcıdır. Halka araştırmacıları halka kuantum kütle çekimindeki pek çok halkanın tıpkı bir kazağı oluşturan ilmekler gibi iç içe geçmiş olabileceğini ve büyük ölçeklerde yaklaşık uzay zaman bölgeleri gibi duran yapıları ürettiğini göstermişlerdir. Hepsinden çok daha inandırıcı olan halka araştırmacıları böyle uzay yüzeylerinin izin verilen alanlarını hesaplamışlardır. Nasıl bir elektrona, 2 elektrona veya 202 elektrona sahip olabilirken 1.6 elektrona veya bir başka kesirli sayıda elektrona sahip olamazsınız? Hesaplar da bu alanların bir Planck uzunluğunun karesi, 2 Planck uzunluğunun karesi veya 202 Planck uzunluğunun karesi olabileceğini, kesirli alanların olası olmadığını gösteriyor. Bu da uzayın tıpkı elektronlar gibi süreksiz, bölünemez parçalar halinde olduğunu gösteren güçlü bir kuramsal kanıttır.
Gelecekteki gelişmeleri tahmin etmeye çalışırsam, halka kuantum kütle çekimi grubunca geliştirilen arka plandan bağımsız tekniklerin sicim kuramına uyarlanacağını, bunun da sicim kuramında arka plandan bağımsız bir formülleştirme yol açacağını söyleyebilirim. Bunun da geriye kalan derin gizemlerin çözülmesini sağlayacak olan 3. süper sicim devrimini ateşleyeceği konusunda iyimserim. Böyle gelişmeler büyük olasılıkla uzay zamanın uzun öyküsünü başladığı noktaya geri döndürecektir. İlk bölümlerde düşünce sarkacının uzayın, zamanın ve uzay zamanın göreci ve mutlak konumları arasında gidip geldiğini görmüştük. Sormuştuk, uzay bir şey midir, değil midir? Uzay zaman bir şey midir, yoksa değil midir? Ve birkaç yüzyıllık düşünce tarihi boyunca farklı görüşlerle karşılaşmıştık. Genel görelilikle kuantum mekaniği arasında deneysel olarak doğrulanmış, arka plandan bağımsız bir birleşmenin bu konunun çözülmesine büyük katkısı olacağına inanıyorum. Arka plandan bağımsızlık yoluyla kuramın bileşenleri birbirlerine göre belirli konumlarda olabilirler. Ama kuramın yapısına başlangıçta yerleştirilen uzay zamanın yokluğu nedeniyle kendilerinin iliştirilmiş olduğu herhangi bir arka plan arenası bulunamaz. Yalnızca göreli ilişkiler önemli hale gelir ki bu Leibniz ve Mach gibi görecilerin ruhuna uygun bir çözüm olur. O zaman kuramın bileşenleri ki bunlar sicimler, zarlar, halkalar veya gelecekteki araştırmalarda bulunacak başka şeyler olabilir. Bildiğimiz büyük ölçekli uzay zamanı ya bizim gerçek uzay zamanımız ya da düşünce deneylerine yararlı olan varsayımsal örnekler oluşturmak üzere birleştiklerinde bir şey olma niteliğini önceki genel görelilik tartışmamızdakine benzer biçimde geri kazanır. Boş, düz ve sonsuz uzay zamanda Newton'un dönen kovasındaki suyun yüzeyi iç bükey şekil alır. Asıl nokta uzay zamanla çok daha elle tutulur maddesel varlıklar arasındaki farkın ortadan kalkmasıdır. Çünkü her ikisi de temelde uzaysız ve zamansız olan bir kuramdaki daha temel bileşenlerin uygun yığınlarından meydana gelirler. Eğer durumun böyle olduğu ortaya çıkarsa, bu zaferde Leibniz, Newton, Mach ve Einstein'ın tümünün payları olacaktır.
İç ve dış uzay. Bilimin geleceği konusunda tahminlerde bulunmak eğlenceli ve yapıcı bir çalışmadır. Şu anki görevlerimizi daha geniş bir bağlama yerleştirir ve yavaş ama kararlı bir biçimde ulaşmaya çalıştığımız iç içe geçmiş hedefleri vurgular. Ama böyle tahminler uzay zamanın kendisinin geleceğine dönüşünce hemen hemen mistik bir şekil alır. Bu durumda gerçeklik duygumuza hükmeden şeylerin kaderinden söz ediyoruz demektir. Yine gelecekteki keşiflerden bağımsız olarak uzay ve zamanın bireysel deneyimlerimizi biçimlendirmeye devam edeceği konusunda hiçbir kuşku yoktur. Gündelik yaşam söz konusu olduğunda uzay ve zaman kalıcı olarak vardır. Değişme, hatta büyük değişim geçirme olasılığı olan şeyse bunların sağladığı yapıyı, yani arenayı kavrayışımızdır. Yüzyıllar süren düşünüşten sonra uzay ve zamanı hala yabancılar arasında en tanıdık yüzler olarak görüyoruz. Bunlar hayatlarımıza kuşkuya yer bırakmayacak şekilde girmiş ama temel yapılarını büyük bir maharetle gizlemeyi başarmışlardır. Geçtiğimiz yüzyıl boyunca uzay ve zamanın daha önce gizli olan bazı özelliklerini Einstein'ın özel ve genel görelilik kuramı ve kuantum mekaniği sayesinde anlamayı başardık. Zamanın yavaşlaması, eş anlılığın göreliliği, uzay zamanı değişik biçimlerde dilimleme, uzay ve zamandaki eğrilme ve bükülme olarak kütle çekimi, gerçekliğin olasılıksal yapısı ve uzaktan kuantum bağlantılılığı 19. yüzyılın en önemli bilim insanlarının yakın zamanda bulunacağını tahmin ettikleri şeyler listesinde bile değildiler. Ama şimdi hem deneysel sonuçlar hem de kuramsal açıklamaların doğruladığı üzere buradalar. Çağımızda bir dizi göz alıcı, beklenmedik fikirle yüzleştik. Bence kitabın arkadaşlar en çarpıcı noktası burası. Evrenimizin baskın bileşenleri gibi görünen uzaklardaki karanlık madde ve karanlık enerji. Einstein'ın genel göreliliği tarafından öngörülen ve günün birinde zamanın yapısını daha iyi anlamamızı sağlayabilecek olan kütle çekim dalgaları. Kütle çekim dalgaları, karanlık madde ve karanlık enerji arkadaşlar bilimsel olarak kanıtlı, onu söyleyelim. Kütle çekim dalgaları yakın bir zamanda zaten kanıtlandı. Uzay zamanın dokusundaki dalgacıklar.
Tüm uzayı dolduran ve doğrulandığı takdirde parçacıkların nasıl kütle kazandığını açıklayabilecek olan Higgs okyanusu. Bu da arkadaşlar kanıtlandı. Daha önceden bahsetmiştim. Parçacıkları kafa kafaya çarpıştırarak 124 mega elektrovolt üretmeyi başardılar. Yani onu bulabildiler. Böylece Higgs okyanusu da kanıtlandı. Proton çarpıştırıcılarında. Bunu da söyleyelim. Evrenin şeklini açıklayabilecek olan, evrenin büyük ölçeklerde neden böylesine bir örnek olduğunu açıklayan ve zamanın okuna yön sağlayan şişme genişlemesi. Bunu da çoğu bilim insanı kabul ediyor doğru olduğunu. Nokta parçacıklarının yerine enerji halkaları ve ilmekleri koyan ve Einstein'ın bütün parçacıkları ve bütün kuvvetleri tek bir kuramda birleştirmeye düşünen cesur bir türünü ortaya koyma potansiyeli bulunan sicim kuramı. Sicim kuramı daha kanıtlanamadı. Sicim kuramının matematiğinden çıkan ve büyük olasılıkla gelecek 10 yılda yapılacak olan hızlandırıcı deneylerinde saptanma olasılığı olan fazladan boyutlar kanıtlanamadı. 3 boyutumuzun daha yüksek boyutlu bir uzay zamanın içinde yüzen evrenlerden yalnızca biri olduğu bir zar dünya kanıtlanamadı. Belki de uzay ve zamanın çok daha temel, uzaysız ve zamansız varlıklardan oluştuğu bileşik uzay zaman. Önümüzdeki 10 yılda daha da güçlü hızlandırıcılar çok ihtiyaç duyulan deneysel verileri sağlayacaktır. Ve pek çok fizikçi planlanan daha yüksek enerjili çarpışmalardan elde edilecek verilerin bu çok önemli kuramsal yapılardan bazılarını doğrulayacak konusunda son derece güvenliler ve haklı da çıktılar arkadaşlar. İşte bilimin öngörü gücü burada. Bu heyecanı paylaşıyor ve sonuçları merakla bekliyorum. Kuramlarımız gözlemlenebilir, sınanabilir olaylarla buluşmadığı sürece havada kalırlar. Gerçek dünyayla ilgili olabilecek veya olmayabilecek ümit verici fikirler olarak kalırlar. Fizikçiler bu yeni hızlandırıcıların kuram ve deney arasındaki örtüşmeyi büyük ölçüde ilerleteceğini ve bu yeni fikirlerden pek çoğunu kanıtlanmış bilimsel kuramlar dünyasına sokacağını umuyorlar. Ama bir yaklaşım daha var ki daha uzun dönemli olmasına rağmen beni başka bir şeyle karşılaştıramayacak kadar ölçüde heyecanlandırıyor. Bölüm 11'de minik kuantum dalgalanmalarının etkilerinin geceleyin gökyüzünde nasıl göründüğünü incelemiştik. Kozmik genişleme tarafından büyütülen bu dalgalanmalar yıldızların ve galaksilerin oluşumlarını tohumlayan kümelenmelere dönüşür. Balon üzerine çizilen bir şeklin balon şişirildiğinde büyüdüğü örneği hatırlayın.
Bu kavrayış astronomi gözlemleri aracılığıyla kuantum fiziğine ulaşabileceğini gösteren bir örnektir. Belki daha da ileriye götürülebilir. Belki de kozmik genişleme çok daha küçük ölçekli süreçleri ya da özellikleri, sicimlerin fiziğin ya da daha genel olarak kuantum kütle çekimini veya uzay zamanın kendisinin mikroskopik ötesi yapısını genişleterek etkilerini karmaşık ama gözlemlenebilir bir biçimde tüm gökyüzüne yayabilir. Yani belki de evren kendi yapısının mikroskobik iplikçiklerini açıkça gökyüzüne sermiştir. Ve bize yalnızca desenleri tanımak düşüyor olabilir. Derin fizik yasalarını ortaya çıkarmayı amaçlayan uç önerileri doğrulamak için büyük patlamadan bugüne kadar görülmemiş şiddetli koşulları yaratabilecek olan parçacık hızlandırıcılarının yıkıcı gücü gerekiyor olabilir. Ama bana göre hiçbir şey küçük ötesi konusundaki kuramlarımızı, uzayın, zamanın ve maddenin mikroskobik ötesi yapısındaki kuramlarımızı doğrulamak için en güçlü teleskoplarımızı gökyüzüne çevirerek sessizce yıldızlara bakmaktan daha şiirsel olamaz. Hiçbir sonuç bundan daha güzel, hiçbir birleştirme bundan daha tam olamaz demiş yazarımız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böylece Evrenin Dokusu kitabımızda bitirmiş olduk. Evet, 3 yıl boyunca bu kitabı bitirmeye çalıştım. Beni arkadaşlar sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni kitabımızı da belirledikten sonra bilimin içerisine daha çok gireceğiz. Kendinize iyi bakın. Bilim, felsefe, sanatla kalın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.